Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi bir EcoSport. Geri görüş kamerası özellik aktivasyonu ve U S B'den video oynatma yaptık. Gördüğünüz gibi sağa sola dönüşlerde sis farlarının yanmasını aktif ettik. Giderken kapıların kilitlenmesi, korna geri bildirimi,
Silmiyor hiçbir günah yaşadım biliyorum.
U S B'den video oynatmayı aktif ettik.
İhanet ettiğin günden beri bende çok şeyler değişti belki. Farkındasın belki değil, affet
Geri görüş kameramız arkadaşlar. Park sensörlerimiz burada orijinal bir şekilde çalışmakta. Biraz güneş yansıması yapıyor. Hareket yönlüdür. Sağa sola dönüşlerde ibreler de döner.
gidiyorum. Tokat mı sana bunlar yoksa kıyak mı sende? Hepsinin gerçek cevabı zaman.
Gördüğünüz gibi. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefon numaramızdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.
Bilmiyor hiçbir günahı yaşadım.